İslam Müslümanları öyle bir korumaya almıştır ki kardeşlerim, Allah'a ibadet ederken bile birbirlerine eziyet yasaklamıştır. İmam Ahmet'in rahimallah rivayet ettiği bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iki dudağını Hacer-ül Esved'in üzerine koyarak onu öpmüş ve yanında bulunan Ömer radıyallahu anh'a sen iri ve güçlü bir adamsın. Güçsüz olan kimseleri incitebilirsin. Bundan dolayı halkın arasına girip taşa ulaşmak için onlarla sıkışma. Ancak eğer bir açıklık bulursan taşı öp veya ona elini sür. Açıklık bulamazsan yüzünü ona ver ve tehlil ve tekbir getir buyurmuştur. Hacer-ül Esved'i öpmek ya da el sürmek kardeşlerim sünnet iken Müslümanı incitmekten sakınmak vaciptir. Görüldüğü üzere Yüce Allah Azze ve Celle Kabe'de tavaf esnasında bile kendisine ibadet edilirken Müslümanların birbirine eziyet verme, sıkıştırma külfetini üzerlerinden kaldırmıştır. Eğer ibadetlerde bile Müslümanlar birbirini zora sokacak davranışlardan men ediliyorsa güncel hayatlarında hayli hayli dikkat etmeleri gerekir. Allah Azze ve Celle'nin kullarına olan şefkatinden örnek alıp biz de kardeşlerimize karşı son derece merhametli ve nazik olalım ki Müslümanlar tek vücut kalabilsinler.